Yeni sinematikten sonra güncel hikayenin hangi zamanda geçtiğine dair pek çok kafa karışıklığı fark ettim. Genel anlamda LoL evreninin hangi yıllarında olduğumuza dair bir bilinmezlik var. Bu videoda her şeyi baştan alıp bu karışıklığı çözebileceğimiz kadar çözmeye çalışacağız. Gelin hep beraber en başa dönelim. Bilmeyenleriniz varsa LoL'ün ilk zamanlarında hikayesi oyunla iç içeydi. Hikayede oyuncular sihirdarlar olarak Sihirdar Vadisi'nde savaşmaya gelmiş şampiyonları kontrol ediyordu. Bu zamanlarda şampiyonların vadide savaşıyor olması için belli sebepleri olması gerekiyordu. Açıkçası bu durum zaman ilerledikçe karmaşık bir hal almaya başladığı için bunu değiştirmeye karar verdiler. Artan şampiyon sayısıyla birlikte bu şekilde bir hikaye uydurmak yorucu olmaya başlamıştı. Mesela düşünün, evrendeki pek çok şeyin yaratıcısı Aurelion Sol'ü oyuna ekliyorsunuz. Ama hikayede bu kozmik ejderhanın bir sihirdar tarafından kontrol edilmeye razı olduğunu yazmak zorundasınız. Bu hem kısıtlayıcı hem de biraz saçmaydı açıkçası. Bu yüzden o eski defterleri kapatıp karakterlerin hikayelerini sıfırdan yazdılar. Böylece Runeterra evreninin hikayeleri yeni şampiyonların gelişiyle ve kısa hikayelerle genişlemeye başladı. Ardından bu hikayeleri tek bir yerde toplamak için Evren adında bir site yapıldı. Bu site hala güncel olarak kullanılıyor ve resmi olarak en büyük kaynağımız. Bununla birlikte interaktif bir Runeterra haritası da yayınlandı. Haritada istediğiniz yere tıklayıp kolayca o bölge hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. Sonrasında yıllar ilerleyince iki bin on dokuzda LoL'ün onuncu yıl kutlamalarında Arcane dizisi duyuruldu. Bu ana kadar yıllar boyunca yayınlanan sinematikler ve hikayenin potansiyeli dolayısıyla pek çok oyuncu zaten böyle bir şey istiyordu. Bu duyurudan iki yıl sonra iki bin yirmi birin Kasım ayında Arcane yayınlandı. Bu dizi hikayeyi bildiğimiz şeylerden biraz farklı olarak resmediyordu. Dizinin alternatif bir anlatım olduğu bize söylenmişti. Yani asıl kanon olan ana hikaye olarak saydığımız şeyler evren sayfasında bildiğimiz hikayelerdi. Fakat dizi LoL oyuncuları tarafından beğenilmesinin yanında globalde kocaman bir kitle yakaladı ve inanılmaz bir başarı elde etti. Dizinin elde ettiği bu başarının aksine LoL tarafında ayrıca anlatılan hikayeler sarpa sarmıştı. Özellikle hatırlarsanız Viego'nun dönüşünü ve Ruination işlenişini ellerine yüzlerine bulaştırmışlardı. Bu konuda pek çok tepki alan Riot, iki bin yirmi üçte genel hikayeyle alakalı bir açıklama yaptı. Bu açıklamada Runeterra evrenini saran hikayeleri tek bir çatı altında toplayacaklarını ve bu hikayelerin tutarlılıklarını kontrol edecek bir ekip kuracaklarını söylediler. Ve en önemlisi de artık bu evren altında yayınlanan her şey Arcane de dahil olmak üzere kanon olacaktı. İşte asıl olay da burada patlıyor. Arcane sadece kanon olmakla kalmadı, Runeterra evreninde bundan sonra anlatılacak hikayeler için baz alınacak bir içerik haline geldi. Hikayede Arcane'in anlatımına uygun olmayan her şey onun etrafında değiştirilecekti ve bundan sonra anlatılan her şey ona uygun olacak, tamamen kanon olarak bilinecekti. Böylece artık elimizdeki tüm hikayeler kanondu. Fakat Arcane yüzünden hikayenin hiçbir tarafına sığmayan şampiyonlar vardı.
Hatta bu videoda direkt olarak Seraphine ve Camille'in hikayelerinin Arcane dizisine göre uyarlanacaklarını söylediler. Arcane'e uymayan her şey zamanı geldikçe değişecekti. Peki bu değişiklik yıllar içinde nasıl gerçekleşti? Riot hikayeyi toptan düzeltmek yerine yama yapar gibi ilerliyor. Örnek olarak baktığımızda Skarner veya Xin Zhao'nun hikayeleri oyun içi güncelleme alınca değişti. Geriye kalan uyumsuz hikayeler ise maalesef tozlu raflarda beklemede. Şimdi bu şekilde hikayeyi tek bir çatı altında toplayıp her şeyi düzenlemek LoL evreninin ihtiyacı olan bir şeydi. Ve her şeyi en başarılı işlerin etrafında kanon yapıp düzenlemek başta çok mantıklı geliyor. Ama sorun şu ki elimizde çok fazla hikaye var ve bazı önemli hikayelerin nerede, geçmişte veya gelecekte ne zamanda olduğu muallakta kaldı. Riot da bu konuda bize çok açık davranmıyor. Günümüze baktığımızda aslında Noxus sezonu ile birlikte güzel bir anlatım yakaladık. Arcane'den gelen hikayeyi devam ettirerek Zaahen'in uyanışına kadar bir sezon boyunca hikayeyi işledik. Hatta onunla kalmadı, oradan aldığımız hikayeyi şu an Yunara'nın Demacia'ya gitmesiyle devam ettiriyoruz. Bunlar çok güzel işleniyor. Ama sorun nerede biliyor musunuz? Başta dediğim gibi güncel olarak olduğumuz yerde. Arcane kanon olduğundan beri dizinin bitiş tarihini takip eden bir hikayeye devam ediyoruz. Fakat Arcane'in bitişi bizim bildiğimiz güncel hikayelerden, Viego'nun geri dönüşünden ve Sylas isyanından öncesine denk geliyor. Peki biz bunu nereden biliyoruz? iki bin yirmi beş sezon başlangıcı sinematiğinde küçük bir detaydan ötürü güncel olarak nerede olduğumuzu tahmin edebiliyorduk. Bildiğiniz gibi sinematik bizi Noxus'un belli yerlerine götürmüştü. Darius'un olduğu bu sahnede arkadaki sancakları görebiliyorsunuz. Şimdi yanına şu bildiğimiz Noxus simgesini de koyacağım. Birbirlerine benziyorlar ama tam olarak aynı değiller. Ayrıca Darius burada oyundan bildiğimizin aksine daha genç duruyor. Şimdi biz Noxus hikayesinde biliyoruz ki Swain, Noxus'un Ionia istilasından sonra geri döndüğünde darbe yapıp o zamanın Noxus İmparatoru Boram Darkwill'i öldürüyor ve sonrasında Trifarix fermanını yayınlayıp yozlaşmayı önlemek için güçler ayrılığını başlatıyor. Böylece Noxus üç farklı kişi tarafından yönetilmeye başlıyor. Gücün temsili Darius, ileri görüşlülüğün temsili Swain ve kurnazlığın temsili belirsiz bir kişi. Bizim bildiğimiz Noxus simgesi de bu yönetimi temsil ediyor. Sinematikte gördüğümüz sancakta ise farklı bir sembol var. Böylece biz hikayenin Arcane'in devamında, Ionia işgalinden kısa bir süre sonrasında fakat Trifarix kurulmadan önce geçtiğini anlamıştık. Ayrıca Karanlık Bahis sinematiğinde Vladimir'in yeni Yüce General diye bahsetmesiyle Swain'in Darkwill'i alt edişinden çok uzun bir süre geçmediğini anlıyoruz. Güzel. Şimdi buraya kadar her şeyi toparladık diye umuyorum. Şimdi gelelim Riot'un bize resmi olarak hikayenin ne zamanda geçtiğini söylediği kısma. Peki bunun için nereye bakacağız diye tahmin edersiniz? yirmi beş nokta on yedinin yama notlarına. Evet, yanlış duymadınız. Bütün bu anlattıklarımı sinematiklerden çözümlemiştik ve Riot'un bize resmi olarak bildirisi yama notlarında küçük bir kısımda oldu. Gördüğünüz gibi Xin Zhao'nun gelen güncellemesiyle birlikte gelecek değişikliğe açıklık getirmek istedikleri için böyle bir açıklama yapmışlar.
Burada güncel işlediğimiz hikayelerin Arcane'den hemen sonra Swain'in yaptığı darbeyi izleyen dönemde Sylas isyanı gibi olayların öncesinde olduğu doğrulanıyor. Yama notlarını düzenli okuyan biri bile böyle bir bilgiyi kolayca unutabilir. Sonuçta herkes her an hikayeyi takip etmek zorunda değil. Sezon boyunca hikaye anlatımına geçtikten sonra güncel zamanlama ile ilgili önemli bir haberi bu şekilde görmek açıkçası Riot'a hiç yakışmıyor. Hikaye anlatımında çok güzel şeyler görüyoruz fakat evrenin bulunduğu durumun ne olduğunu aktarmak konusunda belli ki başarısız oluyorlar. Bu kadar önemli bir bilgiyi neden yama notlarının bir köşesinde alıyoruz aklım almıyor gerçekten. Bu yüzden benimle bunu tartışan insanlara kızamıyorum açıkçası. Bir de madem biz bu sezon geçen seneden gelen hikayeyi devam ettirecektik, geliştirici videosunda neden eski Demacia diye spesifik olarak bahsettiniz? Ben bunu duyduğumda Kayle ve Morgana dönemlerini düşündüm. Fakat sonrasında sinematikte modern şampiyonları göreceğimizi söyleyip iyice kafamızı karıştırmışlardı. Şimdi de güncelde Xin Zhao'nun değişen hikayesini Demacia'nın bu sezonki yapı taşı yapacaklar gibi. Bu konuda sürprizi korumak istediklerini anlıyorum. Fakat sunum konusunda daha açık ve düzenli olabilirlerdi diye düşünüyorum. Ayrıca bir şeye açıklık getirmek istiyorum bu konuda. Çünkü hikaye konusunda çalışanlara atışıyormuşum gibi görünmek istemiyorum. Hikaye kısmında çok güzel işler oluyor. Benim böyle bir kanalda hikayeler üstünde konuşma isteği duymam ve sizin de takip etme isteğiniz zaten o güzel hikayelerden geliyor. Bize düzenli bir takvim gibi bu yıl bu oldu, şu yıl şu oldu demek istememelerini de anlıyorum. Böyle geniş bir evreniniz olduğu zaman olayların tam yılını söylemek veya karakterlere belirli bir yaş vermek sıkıntı olabiliyor. Çünkü ileride bir hikaye yazıldığında bazen tarihler uyuşmuyor, başka bir karakterle veya olayla çakışabiliyor. Bu durumda izleyici veya okuyucu bundan rahatsız oluyor ve şu an bizim de yaşadığımız gibi genel bir anlaşmazlık ortamı oluşuyor. Şu an bazı insanların kafasında LoL'ün hikayesi alt üst olmuş durumda. O yüzden genelde bu tarz büyük evrenlerde çok ayrıntılı tarih verilmemesi gerekir. Ama bu durumda bizim bir şeyleri anlamamız için didik didik bakınmamız gerekiyor. Tabii ki bu araştırma faslı, bir şeyleri yapboz gibi yerine oturtmak benim çok hoşuma gidiyor. Sonuçta bu kanal o yüzden var. Fakat bizim olayımız şu an o değil. Biz bildiğimiz hikayede sürekli ilerliyor olsak bir sorunumuz olmayacak. Ama zaten Arcane öncesinde bile şampiyonlar sürekli farklı zaman dilimlerinde farklı hikayelerde bulunurken şimdi bir şeyleri tekrardan yapılandırıp güncel olduğumuz yeri geri bir tarihe alınca böyle sorunlar ortaya çıkıyor. Şu an elimizin altında güncel hikayeden sonra geçen bir sürü olay var ve pek çok kişi bu olaylara aşina olduğu için doğal olarak onların çoktan olup bittiğini varsayıyor. Örnek olarak Viego'nun uyanışı, bütün Ruination olayları ve Sylas'ın isyanına bakabiliriz. Çoğu kişi isyan çoktan olup bitmiş olarak biliyor ve bu yüzden ben incelemelerde Prens Jarvan dediğimde bana o Kral Jarvan, babası çoktan öldü diyorlar. Maalesef hikayeleri didik didik edip ayrıntıları takip etmiyorsanız bu değişikliklerin farkına varmıyorsunuz. Bazen takip etseniz bile olayların içinde kaybolabilmeniz işten değil. Mesela araştırmak isteyen insanın aklına ilk olarak YouTube veya resmi kaynaklar gelir. YouTube tarafında pek çok hikaye anlatan kanal var. Bunlar resmi olmadığı için onları geçiyorum. Konumuz şu anlık o değil. Runeterra hikayelerinin resmi kaynağı daha önce bahsettiğim evren sayfası. Bu sayfaya baktığınızda gayet düzenli bir kaynak gibi duruyor. Ki çoğu haliyle öyle.
Fakat özellikle bir tarih sırası baktığınızda hiçbir şey bulamıyorsunuz. Şampiyonların sayfasında hikayeler her zaman kronolojik sırayla verilmiş olmuyor. Hatta bazılarında alternatif evren hikayeleri herhangi bir ibare olmadan kanon evren hikayelerinin yanında veriliyor. Sıfırdan bakan birinin kafasının karışmaması mümkün değil. Ayrıca az önce bahsettiğimiz o güncel zaman değişikliği hakkında da evren sayfasında herhangi bir bilgi yok. Aynı şekilde hikayeleri eskimiş şampiyonlarda eskidiğine dair bir ibare yok. İnsan en azından değişecek ya da yenilenecek ibaresi bekliyor. Fakat Riot bir şey güncellenene kadar o sayfayı olduğu gibi tutuyor. Açıkçası bu kadar güzel hikayenin bu şekilde durması bazen evren sayfasını hüzünlü bir mezarlığa çeviriyor. Gerçekten çok üzücü bir durum bu. Bir yanım bir hata yapmamak için güncel hikayeleri düzgün anlatmaya odaklandıklarını düşünüyor ki bu çok güzel bir şey. Fakat bir yandan da bu kadar büyük bir hikaye kütüphanesiyle ilgilenmemeleri sorumsuzlukmuş gibi hissettiriyor. Bu düzenlemelerle en çok ilgilenen kişiler genelde oyunun hayranları oluyor. Bunun en büyük örneği LoL'ün wiki sitesi olabilir. Bu site geçen sene fandomdan ayrılıp Riot'un kendisi tarafından fonlanmaya başladı. Sitedeki bilgilerin hepsi gönüllü çalışanlar tarafından dolduruluyor. Mükemmel olmasa da çok kapsamlı bir şekilde düzenlenmiş büyük bir kaynak burası. Koskoca şirketin hikaye düzenini sadece hayranlara emanet etmesi açıkçası biraz üzücü. Ama Riot yapmıyorsa belki biz uğraşabiliriz. Hakkımda Runeterra'nın tüm tarihini derlediğim bir belgesel projesi var. Bu kanalın en büyük işi olabilir. Eğer buna ihtiyacımız var diyorsanız videoyu beğenerek, yorumlarda isteğinizi belirterek bana o motivasyon ışığını yakabilirsiniz. Peki elimizdeki bu dağınık parçaları birleştirirsek şu an neredeyiz? Güncel takvim neyi gösteriyor? iki bin yirmi altı sezonu itibariyle Arcane'den sonraki dönemde Swain'in Noxus'ta Darkwill'i yeni alt ettiği yerdeyiz. Sylas isyanının en az birkaç yıl öncesindeyiz. Buna ekstra kanıt olarak yeni istemci oyunu Demacia Yükseliyor da birkaç diyalogumuz var. Oyunda bildiğiniz gibi genç bir Lux'ın Demacia tarihi öğrenişini takip ediyoruz. Oyun içinde bazen bildiğimiz karakterlerle önemli diyaloglara giriyoruz. Biz başta oyunun sinematikten de önce geçtiğini düşünmüştük ama asıl olay öyle değilmiş. Şimdi ekrandaki diyaloglara dikkat ederseniz genç Lux Jarvan'a hala Prens diye hitap ediyor ve Xin Zhao için düzenlenecek bir cenaze töreninden bahsediliyor. Bu iki detay bizi kesin olarak Kral üçüncü Jarvan'ın ölümünden önceki, yani o bildiğimiz büyük olayların henüz yaşanmadığı bir tarihe sabitliyor. Muhtemelen yirmi bir Ocak'ta çıkacak çizgi romanda Xin Zhao'nun cenaze törenini göreceğiz. Ayrıca ekstra olarak dört Şubat'ta çıkacak Düşmüşler için çizgi romanı ile alakalı da hareketlilik var. Geçen günlerde o çizgi romanın kapağındaki adamın yeni gelecek şampiyon olabileceği sızıntısı oldu. Hatta isminin L harfiyle başlayacağı söylentisi de var. Bu haber çok taze olduğu için uzun videosu yoktu ama ben bu tarz sızıntıları hiç bekletmeden shorts'a atmanın yanında Instagram ve TikTok hesabımdan paylaşıyorum. Hatta Twitter'da haber akışı için daha aktif kullanmaya çalışıyorum şu anda. Gündemi kaçırmak istemeyenleri de aşağıdaki linklere bekliyorum. Gelelim final sorusuna. Riot'un bu hikayeyi temize çekme çabası sizce işe yarayacak mı? Yoksa eski hikayelere dokunmamaları işleri daha mı karıştırıyor? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Eğer kafanızdaki taşlar biraz olsun yerine oturduysa videoyu beğenmeyi, oturmadıysa da yorumlarda tartışmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
The end is important in all things.